Yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün Balıkesir Edremit Kızılkeçili mevkiinde sizlere tamamen müstakil bir dönüm arazi içerisinde bir yeri tanıtacağım. Evet, gördüğünüz gibi binamız karşıda. Binamızın komple tadilatları yapılmış, içi dışı komple yenilenmiştir. Şöyle bir bahçemizi gezelim. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> bahçe duvarları komple taşlarla kaplanmış vaziyette. Gayet hoş durmuş. Evet, binamızın şöyle arkasını da göstereyim sizlere. Dış cephe komple mantolama yapılmış binamızda ve alt tarafları taşlarla kaplanmış vaziyette etekleri. Evet, oldukça geniş bir bahçemiz var. Bahçemizin içerisinde kendisine ait özel bir araç park yeri mevcut. Evet, yine burada bir çeşmemiz yapılmış. Yine duvar şurada gördüğünüz gibi ee, ne diyorlar bunlara? Çiçeklerle kapatılmış, dışarıdan içerisi gözükmüyor. Önce şöyle bir bahçemizi gezelim iyice. Evet, yine bahçemiz içerisinde farklı meyve ağaçları var. Onun dışında tavuklarımız da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Oldukça kullanışlı bir bahçemiz var. Dediğim gibi içerisinde farklı meyve, meyve ağaçlarımız mevcut. İşte çam ağacımız bile var içinde. Buraya isterseniz kendiniz e, havuz da yaptırabilirsiniz. Özellikle böyle bir yer arayan bir müşterimiz var. Onun için yapıyorum bu çekimi. İçerisinde havuz yaptırabileceğim büyük bir arazi lazım, içinde ev olan. Şöyle göstereyim, bakın burada yine portakallarımız, mandalinalarımız, her şeyimiz mevcut. Şu anda koronavirüsten uzakta yaşamak isteyenler için bulunmaz bir nimet burası. Hem merkeze yakın ama merkezden bir o kadar da uzak, böyle sakin bir yerde. Yine bakın burada armutlarımız. Şöyle yakından göstereyim size.
Komple armutlarımız olmuş. Yine şeftali ağaçlarımız var burada. Zeytin ağaçlarımız var içerisinde. Evet, onun dışında bakın şöyle göstereyim. Burada e, tavuk falan beslemek için bir yer yapılmış. Beslemek isteyenler zaten abim şu an besliyor içerisinde. Beslemek isteyenler böyle bir şey yap düşünebilirler, devam ettirebilirler. Onun dışında burada yine bir depo tarzı bir yer yapılmış. Yine buralarda bakın e, ağaçlarımız ekilmiş. Nar ağacı var. Yine ayva ağacımız var. Şöyle göstereyim size tamamen bahçeyi. Yine zeytin ağaçlarımız var içerisinde. Onun dışında yine buraya kivi herhalde. Kivi ekilmiş. Yine böyle bir çardak tarzı bir şey yapılmış. Yine onun dışında şurada güzel bir hobi bahçesi yapılmış. Hobi bahçesinin içerisinde işte domatestir, lahanasıdır, ne bileyim salatalığıdır, kabak, kavun bilmem ne tarzlarında şeyler yapılmış. Ve gördüğünüz gibi hemen evinde yan tarafında yine şurada gördüğünüz gibi köşede hemen ısı pompası yapılmış. Binanın ısıtması ve soğutması komple hepsi hazır vaziyette, aktif vaziyette çalışıyor şu anda. Zaten içinde de şu an kalıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi sadece kuş sesleri var şu an burada. Yine burada bir ağacımız var ama bunu tam çıkaramadım ne ağacı olduğunu. Ihlamur olabilir. Evet, kokusu da ıhlamur ağacına benziyor. Yine bakın evimizin etrafını dediğim gibi arka tarafını taşlarla çevirdiler. Buraları da komple bu şekilde taşlarla çevirmişler. Ve çok da güzel bir görüntü olmuş ve evin rengini de maviye boyamışlar. Ayrı bir güzellik katmış bana göre eve. Şöyle bahçemizi güzelce göstereyim sizlere. Evet. Gördüğünüz gibi. Yine burası da araç park yerimiz.
Binayı da şöyle bir göz dıştan tamamen göstermeye çalışayım sizlere. İçerisinde hiçbir masraf yok. Tamamen A'dan Z'ye kadar hepsi yenilenmiş vaziyette. Evet, şimdi şöyle gel bir balkonu göstereyim size. Hemen burası girişimiz. Girişte burada yine ee, barbekü, barbekümüz var. Onun dışında dışı zaten profillerle kaplanmış vaziyette. Yine buradan da giriş, aşağıdan da bir giriş var. Burası balkonumuz. Evet, şimdi binamızın içine girelim. Burası beş artı iki ve iki katlı bir yer. Dediğim gibi komple içerisinde masrafı yapılmış ve komple yenilenmiş vaziyette. Evet, şimdi binamızın içine gireceğiz. Evet, binamızın içine giriyoruz. Hemen girmeden şöyle bir şurayı göstereyim sizlere. Burada böyle bir girişte yine ayakkabılarımızı koyacağımız bir alan mevcut. Hemen girişte çelik kapımız. İçeriye giriyoruz. Girdiğimizde gördüğünüz gibi yerler tamamen e, seramik yapılmış. Evin içi komple A'dan Z'ye yenilenmiş vaziyette. Hemen girişte bir tane salonumuz mevcut mutfakla beraber. Ama mutfak ayrı gibi de düşünebilirsiniz. Amerikan mutfak tarzında da düşünebilirsiniz. Tamamen mutfaklar yenilenmiş vaziyette. Şöyle ışıkları da açayım daha net görün hatta. Dolaplar beyaz yapılmış. Evet, burası giriş katımız. Hemen yine burada bir tane odamız mevcut. Gayet kullanışlı bir odamız var. Onun dışında bir odamız da burada var. Evet, burası şu an çocuk oyun alanı olarak kullanılmış. Oda olarak da kullanmak isterseniz yani yatak koyup rahat bir şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, salonu iyice göstermeye çalışayım sizlere.
Onun dışında aşağıda yine bir tane lavabomuz mevcut. Şöyle lavaboyu da göstereyim. Komple yenilenmiş vaziyette. Banyomuz da hemen yan tarafında zaten. Yine burada hemen ahşap kullanılmış. Çok da güzel bir görüntü olmuş burası. Ve buradan da yukarıya bir çıkalım. Bir de üst tarafı güzelce gezelim. Şimdi bakın şöyle merdiveni göstereyim sizlere. Ahşaptan yapılmış merdiven. Çok güzel bir görüntü olmuş. Yine içeriye aydınlık girmesi için gördüğünüz gibi buzlu bir cam yapılmış buraya. Şöyle. Burası da üst katta ister salon olarak kullanın, ister oda olarak kullanın, artık nasıl isterseniz. Ee, salon tarzında yapılmış. Koltuklar koymuş ve gayet de geniş olmuş burası. Şöyle. Yine burada yerler de seramik. Onun dışında hemen merdivenlerden çıktığımızda yine karşıda bir tane yatak odası var. Yatak odasının camından şöyle bir dışarıya bakalım. Direkt bahçemize bakıyor zaten. Onun dışında yine yan tarafta yine bir yatak odası daha mevcut. Geniş, kullanışlı. Gördüğünüz gibi. Yine burada dolabımız. Ve burada bir yatak odamız daha var. Yine burada bahçeye bakıyor, ön tarafa bakıyor yer. Şöyle göstermeye çalışayım. Ön taraftan bahçeye bakıyor. Bu yatak odamız da geniş. Burası da gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi evin içi komple A'dan Z'ye yenilenmiş vaziyette. Evin içerisinde hiçbir masraf yok. İsteyenlere eşya olarak da verilebilir. Normal olarak da eşyası olarak da alabilirsiniz. Evet, yine burada bir tane banyomuz mevcut. Bir tane altta banyomuz var. Bir tane de üst katta bir banyomuz mevcut.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. E, videoyu izlerken bizi aradığınız zaman videonun sağ üst kısmında bir tane ilan numarası var. on bir ile başlıyor. on bir otuz, on bir kırk diye. Eğer ki o numarayı bir not alırsanız, bizi ararsanız işte on bir elli, on bir kırk diye bize söylerseniz, çünkü o kadar videomuz var ki biz videoların içerisinden ilan numarası olarak onları koyduk. Onu söylerseniz size çok rahat bir şekilde yardımcı oluruz. Öbür türlü bulmamız çok zor oluyor. E bunun dışında yine bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında w w w nokta cemre emlak akçay nokta com adresinden yine bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca sahibinden nokta com üzerinden arama kısmına Akçay Cemre Emlak yazarsanız oradan tüm ilanlarımızı ve detaylarını görebilirsiniz. Evet, bir çekimin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bölgedeki Edremit Körfezi'nde Edremit Körfezi Emlak Yatırım Ofisi Akçay Cemre Emlak. Buradaki hemen hemen yapılan yapıların çoğunu çekip sitemize yüklemeye çalışıyoruz. Ve yurt dışından özellikle çok büyük ilgi alıyoruz. Bu çekimlerle ilgili gelemeyenler oradan. Buradan çok rahat bir şekilde yaptığımız yerlerin içini dışını çok net bir şekilde çekip birebir gerçek neyse onu koyuyoruz. Onları izletiyoruz. Onlara bir fikir sahibi ediyoruz. Evet. Fiyat kısmında, açıklama kısmında fiyatını belirtiyoruz. Oradan fiyatına bakarsınız. Sormak istediğiniz sorular olursa bizlere yine cep telefonundan ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda yeni yeni videolarla ileriki zamanlarda görüşmek üzere diyorum. Tekrar ediyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki biz her video yüklediğimizde siz de bunları hemen bildirim olarak gelsin ve yeni videolarımızı izleyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.